Hollanda'nın en eski üniversitesinin bulunduğu ve üniversitenin kurulduğu 1575 yılından beri de üniversite şehri olarak bilinen Leiden'dayız. Leiden, Hollanda'nın batısında 120 bin nüfuslu ve bir günde rahatlıkla gezebileceğiniz küçük bir şehir. Aynı zamanda Hollanda'nın o Osmanlılardan görüp getirdiği lalelerinin ilk ekildiği ve Avrupa'ya yayıldığı şehir olarak da biliniyor. Bugün bile eğer Hollanda'da lale görmek isterseniz buraya 15 kilometre uzaklıkta bulunan Keukenhof bahçelerini ziyaret edebilirsiniz. Biz şimdi istasyondan biraz yürüdük ve batı tarafından şehre gireceğiz. Bu kapının ismi Morspoort olarak biliniyor ve 17. yüzyılda yapılmış bu kapı. Kapının hemen yanında da şehirde bulunan iki tane değirmenden bir tanesi bulunuyor. Bu değirmenin lokasyonunun daha güzel olduğu, daha güzel fotoğraflar çekileceği söyleniyor. Ama diğer değirmeni ziyaret de edebiliyorsunuz. Müze olarak şu anda hizmet veriyor ve değirmenlerle ilgili bilgiler de edinebiliyorsunuz içeride. Gelin bu güzel yağmurlu Hollanda gününde bu şehri birlikte keşfedelim. Şimdi şehrin batı kapısından şehre girdik ve doğu kapısına doğru yürüyoruz. Biraz şehrin dışında kalıyor. Yani yaklaşık 2 kilometre falan bu iki kapı arasındaki mesafe. Şehri de bu arada bir su çevreliyor ve bu suyun etrafından yürüyerek varıyorsunuz doğu kapısına. Hani çok vaktiniz yoksa o kadar da elzem değil görmeniz ama biz gideceğiz oraya. Şimdi nehrin kenarında, suyun kenarında yürürken suya kurulmuş evler gördük. Bu Amsterdam'da da çok yaygın. Aynı normal bir apartman dairesi gibi bunları satın alabiliyorsunuz. Normal şebekeden elektriği, suyu, doğalgazı geliyor bu evlerin ve Hollanda'da bayağı yaygın. Arkamda Molen de Valk değirmeni var. Bu değirmen müze olarak kullanılan değirmen aslında. Ama bugün kapalı çünkü Christmas zamanında bu şehirdeyiz ve sokaklarında biraz boş olduğunu fark ettik. Bu arada Leiden şehri Hollanda'nın altın çağında Hollanda'nın en büyük ikinci kentiymiş Amsterdam'dan sonra ve 17. yüzyıl başlarında bu şehirde toplamda 19 tane değirmen varmış. Bugün onlardan bizim bildiğimiz, okuduğumuz kadarıyla sadece 2 tanesi kalmış. İlk girdiğimiz kapının orada ve burada.
Şimdi bu arkamda gördüğünüz kapı da doğu tarafından şehre girilen kapı, Zijlpoort diye geçiyor. Bu da 17. yüzyılın sonlarında yapılmış. Şimdi buradan şehir merkezine yürüyeceğiz. Şehrin atmosferi kanallar dolayısıyla bence çok güzel. Bütün şehri kanallar çevrelemiş. Hem şehrin dış sınırlarını çevriliyor, yani ana merkezin dış sınırlarını çevreliyor. Hem de şehrin içi bir hayli kanal dolu. Leiden'ı boş sanmıştık sokaklarda hiç insan olmayınca, ama bu market meydanının burada bir buz pateni pisti varmış ve burası biraz kalabalık şehrin diğer taraflarına göre. Ve buz pateninin olduğu pistin sağında solunda bulunan sokaklarda bazı kafeler açık. Şimdi onlardan bir tanesine oturup bir kahve içtik, bir kek yedik yanında. Şimdi bulunduğumuz meydan Market Square dediğim gibi. Burada çarşambaları ve cumartesileri pazar kuruluyormuş ve normale göre daha kalabalık, daha canlı oluyormuş. Gelmek isterseniz aklınızda bulunsun diye söylüyorum. Hemen arkamda bulunan bina da eski belediye binası. Market meydanından 11. yüzyıldan kalma bir kalenin bulunduğu, şu anda da park olarak kullanılan bir yere gidiyoruz. Aynı zamanda bu park öğrencilerin de uğrak noktasıymış.
Ne diyorsun sokakta kimsenin olmamasına?
Vallahi bence bir bakıma güzel, bir bakıma da her yer kapalı olsa çok da güzel <laughs> olmayabilirdi. Çünkü oturacak bir yer de arıyor insan ve insan görmek de istiyor.
Bir de yağmurlu bugün.
Bayağı kapalı hava ve yağmurlu ama fena değil ya. Ben çok kötü hissetmedim yani, sen?
Ben çok beğendim.
<laughs> Öyle mi?
<chuckles> Şehri boş dolaşmak çok daha güzelmiş.
Aynen. Evet, bunun da ayrı bir keyfi var tabii.
Evet. <chuckles>
Kalenin yapım tarihi tam 1150'ymiş. Aşağıda gördüğümüz bir tabelada okuduk. Bu arada yüksek yapılmasının sebebi de nehirden şehri korumakmış. Şehir bu kale etrafında şekillenmiş ama gittikçe nehir seviyesine, su seviyesine inmiş. Şimdi bu kalenin bulunduğu yer aslında sağı, solu, önü Ren Nehri ama evlerden dolayı gözükmüyor. Şu an tam arkamda da mesela belediye binası var. O belediye binasıyla bu önde gördüğünüz evlerin arası nehir. Bu evlerin ön tarafı nehir ve Burçak'ın tam arkasındaki evlerin de ön tarafı nehir. Aslında tam nehre tepeden bakan bir noktada bu kale ama hani o kadar kapatmış ki evler, biz de görme ümidiyle çıktık, görülmüyormuş. Şehirde iki tane büyük kilise var. Bunlardan bir tanesi arkamdaki Hooglandse Kerk, bir diğeri de Peterskerk. Bu Hooglandse Kerk 1300'lü yıllarda yapılmış. İlk başta tahtaymış, daha sonradan da betona çevrilmiş. Diğer kilise de 1100 yılından kalma. Bu kilise gotik mimarisiyle ön plana çıkıyor. Yani ne kadar büyük olduğunu zaten görüyorsunuz. İçi daha da etkileyiciymiş ama muhtemelen şu arkamızdaki kırmızı kapılar giriş kapıları ve kilise kapalı. Yine maalesef kaçırdık sanırım.
Kaçırdık. <chuckles>
<laughs> Christmas bir şehri ziyaret etmek için en güzel gün değil. Şimdi belediye binasını biz o market meydanının o tarafından çekmiştik ama orası onun arka tarafıymış. Ön tarafı için bir paralel üst sokağa gelmeniz gerekiyor. Şimdi onun ön tarafını gördük. Burası biraz daha güzel. İlk çünkü o binayı gördüğümüzde beğenmemiştik bayağı. Şimdi yine bu idare eder yani.
Şimdi St. Peter's Kirk'ün önündeyiz. Eğer kilise seven biriyseniz buraya da gelebilirsiniz. Belediye binasına 3-4 dakikalık yürüme mesafesinde burası. Burası şöyle ünlü. 1609 yılında İngiltere'den Hacılar ismi altında dini bir grup geliyor ve Hollanda'ya yerleşiyor. Tam da bu kilisenin çevresindeki alanda yaşıyorlar. Hatta tam önümdeki ev buraya ilk gelenlerden John Robinson'un yaşadığı ev. Daha sonra bu topluluk kendini burada güvende hissetmiyor ve Amerika kıtasına doğru yola çıkıyor. Bu grubun yarısı gidiyor Amerika'ya ve bu grup Amerika'da Amerika Birleşik Devletleri'ni kuran grup olarak biliniyor. Söylenilene göre Barack Obama'nın, Roosevelt'in ve Bush'un büyük dedeleri tam olarak burada yaşamışlar. Bildik lezzetten başlayalım.
Risksiz alandan. <laughs> Tatlı patates.
Bu aslında dana yani. Bu neydi? Tuna değil mi? Ton balığı ile ilgili bir şeyler yapmışlar.
Bu da tuna balığı. Evet, ton balığı bu da.
Umarız lezzetlidir.
İnşallah.
Al bak, ye bak.
Çok güzelmiş.
Çok güzel.
Afiyet olsun aşkım. İnşallah benim balığım da güzeldir. Yani balık dediysem <laughs> kağıt balığı.
Leiden'da neler yapılır diye baktığınızda önünüze çıkan çoğu şey aslında müze ziyareti. Burada ziyaret edilecek birkaç kilise var, bir tane kale var, buranın meydanı var, yel değirmenleri var ve parklar var. Yani çok böyle illa bunu görün ve çok farklı gibi bir şey yok aslında bu şehirde. Ama Leiden'ın nesi güzel bizce? Genel şehir atmosferi çok güzel. Çünkü çok kanallı bir şehir. Sokaklarının hepsi eski Hollanda sokakları. O yüzden biz bu şehrin atmosferini çok beğendik. Her ne kadar tek başına çok güzel bir nokta olmasa da şehrin bütünü çok güzel aslında. Atmosferi, sokakları, buralarda gezmesi çok keyifli. Leiden'ı tavsiye ederiz. Vaktiniz varsa mutlaka gelin. Bir günde komple bütün şehri gezebilirsiniz. Hiç tereddüt etmeyin. Bu videoluk bu kadar. Bir sonrakinde görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.